Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Videolara gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim abi. İzliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bir de izlemeden, abone olmadan izleyen kankalarım var. Kankalarım gelin birleşelim hep beraber. <laughs> Uzaktan takılmayın, gelin.
Resurgence.
İçeri gelin.
Survive the timer to secure redeployment.
Bu reaktöre doğru atlayacağım yine.
Earn points to speed up the countdown.
Burası ufaktan çıtır, güzel, hızlı mızlı. Çok bir araya yaparsam.
Enemy UAV overhead.
Karşıda bir ikili görüyorum. Bu arada boş gibi. Bu arada minimap kullanmayı bilmeyen varsa bak karşıda. Durun durun. Dur. Dur kanka. Beleş. Beleş kill severiz abi. Abi biri geliyor.
Enemy
O. Beleş kill severiz. Güle güle kankam. Tamam, buralarda demin bir falan filan vardı ama yok gibi. Bir AR lazım bana ya. Abi yukarı indi herhalde. Şuna bakacağım da şu kutuya da bakalım. Minimap kullanmayı bilmeyen varsa arkadaşlar sol üstteki kullandığımız minimap var ya, onunla ilgili video var. Oraya bir göz atın. Gerçekten hayat kurtarıcı bilgiler var. Öğrenmeniz gerekiyor. Oyunu oynayacaksanız öğrenin abi. Minimap'i okumayı öğrenin. Bak geliyor. Geliyor. <laughs> Bayılıyorum. Kanka. Canım kankam.
Enemy counter UAV inbound.
Bunda ne vardı? Bir şey yok abi. Tıraş. Ulan bir AR çıkmadı ya.
Requesting counter UAV!
Geliyor galiba. Bak geliyor.
Counter UAV above.
<laughs>
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Paket tası tamam kes. Bizim mekanda bir hareket var. Demin öbürünü alırken burayı gördüm de. Burası boş.
Enemy UAV is online.
Var mı? Ha geliyor.
Hostile UAV in the area.
<laughs> Bayılıyorum. İki tane. Abi. Ya bir AR olsa.
Gas is moving.
Bu tıraş ya. Bu daha iyi abi. Kırmızı olanlar daha iyi vuruyor.
Enemy soldier incoming.
Bu ne? Ha, indi. Kankam. Gel kankam gel. Orada bir zip daha duydum da şuna bakalım önce. Bu kaçmasın kankam. O. Dur bir saniye. Nereye gitti ya bu? Hop. Ulan. Hop. Abi. Arada kaldık ya. En sevdiğim. Bunlar şey yaparken kaçabilirsin. <laughs> Yiyin birbirinizi. Bu ne abi? AK. Yok mu bir şeyler ya? Yok abi. Bu arada movement'larla aranız nasıl abi? Çözebiliyor musunuz? Çözdünüz mü? Bazen zorluyor.
Friendly loadout drops on the way.
Yine kas hafızanız alışması gerekiyor. G-Slide'lar falan var şunlar. Bunlar yakın fight'larda bayağı işe yarıyor abi. Abi sürekli pratik yapmanız lazım. Burada bir hop. Sen hazır takılırken o yukarıda beni bekliyor. Şuna bakalım abi. Ha! <laughs> Orada.
Enemy UAV overhead.
Baba. Gel. Gel baba gel, oradasın. <laughs> Ne var? Ya para durumumuz iyi. Şuradan bir silah milah. Bir güzellik yaparız kendimize.
Need recon overhead.
Yukarı indi galiba. Bu ne? Yelek. Yelekler ekstra armor falan veriyor herhalde. Mermi veriyor. Bir şeyler veriyor. Burada biri var sanki. İki kişi gibi duruyor. İkisi de altta herhalde. Altta altta. Biri yukarı. Yo, ikisi de altta. Neyse çıkarsınız elbet. Ha, bir tanesi geliyor sanki. Tıkırdıyor. Hop. <laughs> Kankam benim. Gel. Canım kankam. Kanka benim. Kankam. Sana paket.
Incoming LDBR.
Sanki ses aldım buradan ama.
Hostile UAV in the area. Enemy UAV is online.
Allah Allah. Şizofren olacağım ya bu oyunu oynarken. Ses geliyor gibi oluyor, gelmiyor gibi oluyor.
Got gas moving in. Hostile UAV in the area.
Yankıdan dolayı. Şunları fullleyelim.
Ne oluyor? Neredesiniz? Yakından bir yerden sıkıyor oradan. Şeyin arka tarafından. Minimap. Oklar aşağı bakınca rakip altta oluyor. Hop.
Enemy dropping into the AO.
Kankamın uykusu gelmiş. Tamam, arkada adam bırakmayı sevmiyorum. Alanla oynadığım için şu karşıda bir şey var, ona da bakalım.
Enemy UAV is online.
Oradan bir yerden geliyordu ses.
Enemy UAV overhead.
Ha, ziple yukarı çıktı herhalde. Ha? Yapma be. Hop. Ha. Sarın abi. <laughs> Burada biri daha var yalnız. Kımıldıyor abi. Bak. Takır tukur atlıyor. <laughs> Alan kenara oynuyor kankam ya. Hadi. Ya atla matla bir şey yap ya. Bak orada.
Enemy UAV is online.
Orada orada. Evet. Güzel oldu, güzel oldu. Yine gel. Bak burada biri daha var arkadaşlar. Ses geliyor. Hop.
Hostile UAV in the area.
Oo. O zaman birkaç kişi var. Nerede?
Resurgence is about to end. Make it count.
Neredesin kanka? Sevmiyorum böyle saklambaç işlerini. Çık yüz yüze dövüş. Biri daha geldi buraya. O geliyor. <laughs>
Enemy UAV overhead.
Bırakır mıyım?
Enemies are dropping into the area.
Evet.
Watch the sky.
Hadi. One shot. Burada biri daha var sanki. Bak geliyor. Ulan arkalayacağım bizi ya.
Closing in.
Atladı. Oo. Bot musun kanka, gel buraya. Atladı sanki ya. Ha bak cam sesi.
Hostile UAV in the area.
İçeri girdi. Bak. Uyanık seni. Ha gidiyor. Neyse onu soldan yakalarsak.
Enemy UAV overhead.
Hadi. Tepeden bakacağım abi. Evet. Bayağı kırıldı bu da. Nerede? Göremedim ya.
He. He. Onu geçeceksin kanka.
Resurgence is closed. No more second chances.
O işleri bırakacaksın.
Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
Karşıya biri gidiyor. Evet. Kankama paket. Orada biri var sanki. Ha, geliyor yakında.
Only 10 left.
İçeri mi girdi?
We've got 10 squads active in the field.
Yan tarafta herhalde. Aa, yukarı <laughs>
Enemy UAV is online.
Ulan. Abi. Atlıyorsun, zıplıyorsun. Nereye gidiyorsun be kankam ya?
LDDR inbound. You're losing ground. Move it.
Yok abi. Ses takibi yapmak inanılmaz zor abi ya. Burada biri var sanki. Silah sesi geliyor ama. Hani? Yok. Hadi kankalarım. Bir hareket yapın, sinyal yapın, bir şey yapın. Burada bir ses var. Bu ne? Ha, buradalar.
You've made it to the top 5.
Sese doğru yaklaşıyorum. Göster.
5 squads still operational in the AO. They've got a SAM turret.
Nerede? Hop! Oo, kimler gelmiş kankam benim. Krim, burada biri daha var. Hop!
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Kankalarıma paket. Rank oyuncusunu Resurgence'da görmeye bayılıyorum abi. Bu kankam.
Gas is inbound.
İyi bir şuradan bakmıyorsa. Abi ben bir sürü adam vurdum. Delireceğim ya. 13 tane kill. İyice dolduruyorum. Parayı harcıyorum. Zaten son alan. Bu vurduğunuz son inen adamların killleri asla gelmiyor. Başkası kim vurduysa ona gidiyor. Orada biri var. İkisi de karşıda. İkisi de yan yana duruyor abi. <laughs> Lan kankalarım ne yapıyorsunuz? Birbirinize sıkın bari ya.
Bunlar bot tayfa abi.
50% check. TACOM, we're flying on fumes.
Kıpırdamadan durduğuna göre. O! <laughs>
Be sure to collect.
Abi adam Prestige 4'e kadar kasmış. Pro ya. Bir daha var burada. Hadi kardeşim yukarıdan bakalım buna da. Bize gelecek mecbur. Hala o öksürüyor. Kankam. He, orada.
The enemy never stood a chance.
Botlar botlar.
Nicely done.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz.